Bugün sizinle bu etkinliğin önemini ve katkılarını konuşacağız. Şimdi yanımda Ankara As Tarım Tohumculuk'tan Sertaç Sezer var. Sertaç Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Firmanızı ve bu fuara katılmanızdaki nedenini kısaca açıklar mısınız?
Firmamız tohumculuk sektöründe hizmet vermektedir. Ankara'da 2009 yılında kurulmuştur. Tohumculuk sektörü derken bu fuarla alakalı kısımda çim tohumu ithalatı yapmaktayız. Onun haricinde yem bitkileri hem üretimi hem de ithalatı yapmaktayız. Bu yaptığımız ithalat ve üretim sonucunda oluşan tohumları Türkiye genelinde bayilerimiz üzerinden satış ve pazarlamasını yapmaktayız. Onun dışında belediyeler ve kurumlara aynı şekilde bu ürünlerin tanıtımını, satışını ve pazarlamasını yapmaktayız. Bu fuara katılma amacımız da fuarda peyzaj sektörünün önde gelen isimlerinin katılması, aynı zamanda kurumların katılmasından kaynaklı ürünlerimizin tanıtımını ve satışını yapma amacıyla katılıyoruz. Onun haricinde tabii ki bir fuarın amacı katılım sağlayan katılımcıların ticaretini geliştirmesidir. Biz de bundan kaynaklı ticaretimizin gelişeceğini düşündüğümüz için PSB Anatolia fuarımıza katılmış bulunmaktayız.
Çok teşekkür ederiz. Fuar boyunca sergilediğiniz ürün veya hizmetler hakkında daha fazla bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi tekrar dediğimiz gibi iki kolumuz var bizim tohumculukta. Çim tohumları ve yem bitkileri. Bu fuara katılma amacımız ithal ettiğimiz çim tohumlarımızı katılımcılara düzgün bir şekilde tanıtmak. Hangi ürünleri getiriyoruz, hangi ülkelerden ithal ediyoruz, bu ürünleri ne şartlarda satıyoruz, ürünlerimizin özelliğini, ürünlerle alakalı gerekli teknik bilgileri vermek amacıyla fuara katılmış oluyoruz. Ürünlerimize gelecek olursak, Türkiye'de çim tohumu tercihi tekli türler ve karışımlar halinde yapılmaktadır. Bununla alakalı da bir haritayı göz önüne aldığımız zaman sahil şeridinde genellikle tek türler, yani nedir bunlar? Lolium, Festuca arundinacea, Bermuda grass, sıcağa dayanıklı bir tür olan bu türler. Onun haricinde haritanın böyle sahil şeridini çıkardığımız zaman Ege ve Akdeniz özellikle orta kısımlar, iç kısımlar ve doğu kısımlarda da karışım tercih edilmektedir. İşte nedir bu karışımlar? Bizim ticari terimle anlatmış olduğumuz işte dörtlü karışım, altılı karışım, yedili karışım. Tabii ki bu karışımın markasından veya böyle adını andığımız şeklinden ziyade içerikler önemlidir. Bu içerikler de iklime göre değişir, kullanıcı tercihine göre değişir veya özel isteklere göre değişir diyelim. Özel istekler kısmı Kullanıcı, kurum olabilir, işte belediye olabilir veya özel bir villa tasarımcısında bir peyzaj mimarı bir projeyi çizmiştir. Son aşamada ürünle alakalı işte müşteri tercihi diyelim. İşte müşteri koyu yeşil renk isteyebilir, ince doku isteyebilir. Bunlarla alakalı özel durumlardan dolayı başa dönecek olursak da iklim. İklimle alakalı da sıcak bölgelere verdiğimiz tohum türleri farklıdır veya tohum karışımları farklıdır. Soğuk bölgelere verdiğimiz farklıdır. Yine aynı şekilde güneş alanlarda kullanıma uygun tür veya karışımlar farklıdır. Gölge alanlarda kullanılan tür veya karışımlar farklıdır. Yine onun haricinde kurumların tercihleri farklıdır, alışkanlıkları farklıdır. Veya dediğimiz gibi yer seçimi. İşte bu yer illaki bir villa bahçesi veya belediyenin uygulamış olduğu peyzaj alanlar değildir. Mesela aklımıza gelen en önemli profesyonel tercih olan yerler, örnek veriyorum, spor sahaları. Özellikle ilk aklımıza gelen futbol sahaları. Bu fuarda aynı şekilde bununla alakalı özellikle Lolium perenne bir çeşidimiz var. Spor sahalarında hem koyu yeşil doku hem de basmaya dayanıklı. Mesela bu ürünü tanıtım için geldik. Aynı şekilde bu fuarda özellikle rulo çim üreticilerinin bulunması, rulo çim üreticilerinin biraz daha geniş alanda yaygın ticaret yapması kaynaklı bu fuara katıldık. Aynı şekilde rulo çim üreticilerinin tercih ettiği Festuca arundinacea türleri, ince doku, kalın doku veya rizomlu çeşitler. Yine bu fuarda biz ürünümüzü tanıtacağız bununla alakalı. Onun haricinde dediğim gibi bu ürünler tek tür ve karışım oluyor. Bu tekrardan bizim için en önemli şey bu. Biz her fuarda anlatıyoruz, her yerde anlatıyoruz. Karışımın markası veya karışımın 3'lü, 5'li, 6'lı, 8'li neyse olması değil. Tamamen hangi alanda ne kullanacağımız önemlidir. Yani içerik önemlidir, yüzde oranları önemlidir. Burada da yine diğer fuarlarda veya normal piyasa tanıtımlarımızda yaptığımız gibi PSB Anatolia Fuarı'nda da biz bunları anlatmaya, tanıtmaya çalışacağız.
Tarım ve tohumculuk alanındaki aslında ürünlerinizden bahsettiniz ama bu alandaki peki son trendleri nasıl yakalıyorsunuz?
Hı hı. Bununla alakalı tabii ki trend her zaman son kullanıcıda biter. Bizim bu olayın iki noktası vardır. Bir, biz ithalatçı olarak yeni bulduğumuz çeşitleri önerebiliriz ama bundan ziyade kullanıcı alışkanlıkları daha belirgin olduğu için bu trendi genellikle son kullanıcı belirler. Biz Peyzaj sektöründe, yani bir peyzaj proje uygulama kısmının en son aşamasındayız. Genellikle Türkiye'de de iyi bir projecilerimiz var, iyi bir uygulamacılarımız var. Örnek veriyorum, peyzaj mimarı bir elindeki bir projeyi çizmiştir. Bitkisel, yapısal, işte sert zemini neyse oyun grupları, en son tohum kısmı kalır. Bununla alakalı da mesela aklıma gelen en yeni trend özellikle karayolları işlerinde veya belediyelerin suyla alakalı sıkıntılı olduğu alanlarda, park ve bahçelerde diyeyim, yeni trendimiz aklımıza ilk gelen şey çayır mera gruplarının çim alanlarında uygulanmasıdır. Zaten baktığımız zaman bir çim tohumu aslında çayır mera gruplarının, çayır mera tohumları dediğimiz doğada bulunan türlerinin ıslah edilerek çim tohumu diye yansıtılan aynı tür ıslah edilip işte çim tohumu olması için görsellik önemlidir. Dağda gezdiğimiz, doğada bulduğumuz ıslahçılar tarafından elde edilen materyaller, yem bitkileri çim tohumu olarak ıslah edilir. Yani yaprağı inceltilir, rengi koyulaştırılır. Yani görsel açıdan biraz daha süslenir. Bunun başına döndüğümüz zaman yeni trendde çayırmera bitkileri oluyor. Çayırmera bitkilerin nedeni, örnek veriyorum, kurağa daha dayanıklı olması, işte kurak, susuzluk veya kök yapısının daha iyi gelişmiş olmasından dolayı kurumlarımız özellikle veya yol işlerinde, karayolları işlerinde bunlar tercih ediliyor. Bunlar tabii hocalarımız tarafından sunuluyor. Ortak bir düşünce oluyor ve bunlar projelere yazılıyor. Yani bizim trendi aslında takip etme olayımız projecilerin son aşamasında vereceği kararlardır. Bize de dedikleri zaman hani buraya ne iyi dayanır, burada size göre ne iyi adapte olur dediği zaman biz de bunları bu şekilde takip ederek sonuca bağlamış oluyoruz. Yani trend aslında ortak oluşuyor. Son kullanıcı ve bizdeki ithalatçı tarafından ortak düşünce sonucunda yeni bir trend oluşmuş oluyor.
Peki Türkiye'nin tarım ve tohumculuk alanındaki ilerlemelerini nasıl buluyorsunuz?
Son yıllarda iyiye gidiyoruz. Yani sertifikalı tohumculuk anlamında her yıl sertifikalı tohumculuk üretimimiz artıyor. Biz de bir yine bu fuarla alakamız olmasa da aynı zamanda sertifikalı tohum üreticisiyiz. Yem bitkileri kısmında süt otu tohumları, korunga tohumları gibi hayvancılığa yönelik yem bitkileri üretimimiz var. Bununla alakalı her yıl sertifikalı tohum üretimi Türkiye'nin artmaktadır. Artmaya da devam etmektedir. Bu tabii iyi bir şey. Burada da tabii ki amacımız ne kadar çok sertifikalı tohum üretirsek aynı zamanda ihracat kapısı oluşmaktadır. Ben bu konuda iyice ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Peki son olarak fuarımız hakkında eklemek istedikleriniz nelerdir?
Fuarı bu yıl bu fuara PSB Anatolia'ya ilk defa katıldık. Geçmiş yıllardan fuar tecrübem olarak katılımcı olarak geliyordum, ziyaretçi olarak geliyordum. Çok beğeniyordum. Yani bir fuarın amacı, tekrar söylüyorum, ziyaretçi veya katılımcıların bir sonuç elde etmesidir. Kendi açımızdan bizim sonucumuz tabii ki ürünlerimizi tanıtmak olsa da ticaretimizin ilerlemesidir. Yani bir katılımcı için, bir firma için bunun sonucu ticarete artı bir katkı sağlamışsa o fuar olumludur. Bu anlamda da ben öyle olacağını düşünüyorum. PSB Anatolia ekibi benim gözümde yani bir organizasyon anlamında dört dörtlük bir çalışma yapıyor. Bir fuarın da fuar olabilmesi için ne kadar çok kişiye, ziyaretçiye ulaşabilirseniz, tabi bu ziyaretçi derken de nokta atışı olmalı. Bizim için nokta atış kullanıcı, yani son kullanıcıdan ziyade bayi, mesela burada oluşan rulo çim üreticileri ve belediyeler olabilir. Bununla alakalı gördüğüm, duyduğum mükemmel bir organizasyon var. Yani fuarın tanıtımı anlamında o nokta atış katılımcıya, nokta atış ziyaretçiye tanıtım anlamında dört dörtlük bir çalışma olmuş. Ben katıldığım için çok mutluyum ve tekrar dediğim gibi ticaretimize olumlu yansıyacağından dolayı hiçbir şüphem yok. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum.
Yani ilk defa fuarımıza katılmış ve böyle düşüncelere sahip olduğunuz için gerçekten çok sevindik.
Evet.
PSB ailesi olarak çok sevindik. Sertaç Bey, çok teşekkür ederiz katılımınızdan dolayı ve bizimle paylaştığınız bilgilerden dolayı. Umarım çok keyifli bir fuar süreci geçirirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.